Abdest alarak koronavirüsü öldürdüğünü iddia edenler bana göre putperest Müslümanlar. Çünkü bu işin dinle falan alakası yok. Koronavirüsü de yaratan Allah, seni de yaratan Allah. İkiniz savaşıyorsunuz. Aklını kullanan yenecek. Kur'an'da kaç ayette aklınızı kullanın, bunu öğrenmediniz mi diyor. Bir açın bakın, bir okuyun. Anladığınız dilde bir okuyun bir Kur'an'ı. Ondan sonra bu tür hurafeler elde edin. Tamam, anlaştık.
Arpaçay'ın Tomarlı köyünden katılıyoruz. Buradan ben Türkiye'me seslenirim. Bütün Türkiye'me. Allah'ını, Peygamberini, Kur'an'ını, devletini, bayrağını, hükümetini seven kişiler, bu toprağı seven kişiler demesin ben nasıl az vereceğim, iyi olmayacak. 50 lira versin. Ben demirəm, ben bir düye veririm. Amcam oğlu bir düye attı. Allah kabul etsin dergahında.
Korona ne zaman biter biliyor musunuz? Dinleyin şu garibi de anlatayım sizlere. Çaresize çare olduğumuzda, büyüklerimize of aman demediğimizde, dedikoduyu bıraktığımızda, en önemlisi kul hakkı yemediğimizde, siyasi rantı değil, koltuğumuzu değil, ülkemizin geleceğini düşündüğümüzde, ekmeğimizi paylaştığımızda.
Konuşulan haberin gerçekliğini araştırmak için geldik. Alibeyköy'deyiz şu anda. Koronadan vefat edenlerin cenazelerini teslim aldığı yere geldik. İşte görüyorsunuz, araçlar sıraya girmiş.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah.
إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي
Yanar kururum pervane miyim? Kanat vururum döner dururum, yanar kururum pervane miyim? Allah.
Hazreti Ali'den bugünü haber veren hadis. Size öyle bir zaman gelecek ki ölümler çoğalacak, musibetler büyüyecek, açlık derdiniz artacak, cenazelerinizde cemaatle namaz kılınmayacak. O gün evinizden ayrılmayın, yuvanızı terk etmeyin, şifanız için yardımcı olun, hastalıklara set çekin. Göz yumarsanız kuru odunu kor ateş yaktığı gibi o sizi yakacaktır.